Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni hikayeye geçtik arkadaşlar. Ee, yeni hikayemiz Prime Suspect, yine C bir seviyesinde. İşte level beş. Başlığımız arkadaşlar Prime. Ee, burada baş anlamı var. Suspect ise şüpheli. Yani baş şüpheli diyebiliriz. Büyük ihtimalle böyle polisiye bir hikayemiz. For eighteen months she had waited for a murder case, but every time something happened. Every time there was a murder case, it was given to one of the male officers. For eighteen months, on sekiz ay boyunca she had waited, bekledi. Neyi bekliyor? For a murder case, bir cinayet davasını. Arkadaşlar burada case durum anlamında var, dava anlamında var. Burada dava anlamında kullanıyoruz. Murder ise cinayet. Bir cinayet davası için bekledi. But, ama every time, her defasında something happened, bir şeyler oldu. Every time there was a murder case. Burada arkadaşlar there was a murder case işte bir cinayet davası vardı. Ama buradaki every time şu anlam veriyor. Her cinayet davası olduğunda it was given, it'ten kasıt burada cinayet davası, was given to burada pasif var. Give, uh, given, given, given üçüncü hali. Give, gave, given. Kime veriliyor? Give vermekte. To one of the male officers. Erkek memurlardan bir tanesine veriliyormuş bu cinayet davası. Murders were men's work, it seemed. Yine burada şey seem gördük, yani gözüküyor. Ne, ne, nasıl bir göz, ne gözüküyor? Murders, bu cinayetler were men's work, yani cinayetler, yani cinayet davalarını kastediyor burada. Erkeklerin işiymiş gibi gözüküyordu. Burada işte şu cümlede anlıyoruz zaten. Ne zaman bir cinayet davası ol, o, olsa bu erkek memurlara veriliyormuş. When a young woman is found horribly murdered, Detective Chief Inspector Jane Tennyson at last gets the chance she needs to prove herself. Burada when'li cümle var arkadaşlar. Yani şu olduğunda şu oluyor. When a young woman, genç bir kadın is found, yine pasif var, bulunduğunda nasıl bulunuyor? Horribly murdered. Horrible arkadaşlar, horrible korkunçtu. Horrible korkunç bir şekilde. Murder neydi? Cinayet, yani öldürmek. İşte burada da işte genç bir kadın korkunç bir şekilde öldürülmüş halde bulunduğunda, bulunduğu zaman Detective Chief Inspector Jane Tennyson, burada detective, detective Türkçe'de de kullanıyoruz. Chief ise arkadaşlar burada şef anlamı da var, baş anlamı da var. Inspector de müfettiş, yani burada baş müfettiş diyebiliriz. İşte dedektif baş, mühe-, baş müfettiş Jane Tennyson at last, sonunda, nihayet gets the chance. Chance arkadaşlar şans, şans elde ediyor. Fırsatı da eline geçiyor da diyebiliriz. Şanstan sonra cümle geliyor. Bu cümle bu şansı betimliyor. She needs to prove herself. Prove arkadaşlar kanıtlamak, need de ihtiyaç duymak. Yani kendisini kanıtlamak için bir şans elde ediyor diyebiliriz.
She must work fast to catch the murderer and stop him killing again. She must, she'den kasıt bu. Jane Tennison, Tennyson must work fast, hızlı bir şekilde çalışmalı. Ne için? Catch the murderer. Murder arkadaşlar işte cinayet işlemek, öldürmek demek. Murderer da burada o cinayeti işleyen kişi, yani katil diyebiliriz direkt. Katili yakalamak için hızlı çalışmalı ve stop him, onu durdurmalı. Ne yaparken ne yapmasını durdurmalı? Killing again, tekrardan işte birisini öldürmesini e, durdurmalı. But she must also fight to win the respect of the man she commands. But ama she must also ayrıca fight, mücadele etmeli. Burada to, e, dövüşmeliden ziyade mücadele etmeli. Ne için? To win, kazanmak için. Neyi? The respect. Respect arkadaşlar saygı duymak fiil olarak da kullanıyoruz. İsim anlamı da var. Saygı. Saygısını kazanmak için mücadele etmeli. Kimin saygısını? Of the man. Adamların. Hangi adamların? She commands. Command arkadaşlar burada emir vermek. Burada baş, baş müfettiş demiştik ya. İşte emrinde e, erkekler var, erkek memurlar var. O memurların saygısını kazanmak için de ayrıca mücadele etmek zorunda. And the men are hoping she will fail every step of the way. And the men ve adamlar are hoping umuyorlar. Neyi? She will fail. Onun başarısız olabileceğini, yani olmasını umuyorlar. Nerede? Every step of the way. Yani yolun her adımında, işte bu sürecin her adımında onun başarısız olmasını umuyormuş adamlar. She must make no mistakes. O, burada make mistake hata yapmak demek. Makes, e, burada make no mistakes de hiçbir şekilde hata yapmamalı diye çevirebiliriz. Then a second body is found. Daha sonrasında ikinci beden, yani ikinci burada e, ölü beden de diyebiliriz. Is found, bulundu. Linda La Plante's crime stories and T V films have made her one of the uh, Britain's most successful writers. Burada arkadaşlar bu arada bu bölüm şey uh, introduction, o yüzden burada yazarı anlatmaya başlıyor sanırım. Asıl şey hikaye burada başlıyor. Zaten uh, level beş devam ediyoruz, devam ediyoruz. Chapter bir burada. O yüzden şu an yeni geçtiğimiz paragraf yazarı tanıtıyor sanırım. Yine bir gelelim. Aynen okumuştuk. Linda La Plante's Crime Stories. İşte Linda La Plante'nin işte bu Crime Stories. Burada işte ne diyor? Cinayet hikayeleri veya polisiye hikayeleri de diyebiliriz. And T V films ve T V işte filmleri, televizyon filmleri have made her one of the Britain's most successful writers. Onu Britanya'nın en başarılı yazarlarından birisi haline getirmiş. Yani adı, e, kadının e, ünlü e, polisiye hikayeleri ve televizyon filmleri varmış. She was born in nineteen forty-six in Liverpool, England, and was an actress on T V and in the theater before she became a writer. She was born in, burada arkadaşlar Liverpool, İngiltere'nin Liverpool e, şehrinde bin dokuz yüz kırk altı yılında doğmuş.
Ve was an actress on T V ve televizyonda bir oyuncuymuş, kadın oyuncu. And in theater. Hem televizyonda hem de tiyatroda oynamış. Neden önce? Before she became a writer. Bir yazar olmadan önce oyuncuymuş yani. Her first T V series, Widows, was shown in twenty-six countries and her first novel, The Legacy, was an international bestseller. Uh, her first T V series, onun ilk televizyon yani seri, yani dizisi, uh, Widows adında bir televizyon serisi varmış. Was shown in twenty-six countries. yirmi altı tane ülkede gösterime girmiş, gösterilmiş. And her first novel ve onun ilk romanı The Legacy was an international bestseller. Uluslararası en iyi satanlar listesine girmiş diyebiliriz burada. Uh, she spends months, uh, months or even years finding out about a subject before she writes about it, and sometimes put herself in dangerous situations to do so. She spent, burada şey spend neydi? Para için para harcamak anlamında var, bir de zaman geçirmek, o zamanı harcamak anlamında var. Months or aylar ya da even years, yıllar ya da yani yılları bile harcayabiliyor. Ne için harcayabiliyor? Veya geçirebiliyor, kullanabiliyor da diyebiliriz. Finding out, find out burada bulmak, çözmek de diyebiliriz. About a subject. Subject arkadaşlar burada konu. Yani işte bir yazar ya bir şey yazmadan önce sırf o konuyu bulmak için aylarca, yıllarca düşünebiliyormuş. Neden önce? Before she writes about it. It'ten kasıt da işte bu konu. Konu hakkında yazmadan önce aylarca, bel, bazen işte yıllarca bile e, zaman harcıyor. And sometimes bazen puts herself in dangerous situations ve kendisini bazen tehlikeli durumlara sokuyormuş. To do so. To do, buradaki do arkadaşlar şey işte bu bulmak için. So da burada they'da hani bulma, bunu bulmak için de bazen kendini tehlikeli durumlara sokardı. People say my characters are very real. That's because they are real, she says. Oh, şu an anlaşılıyor. People say, insanlar söyler. Neyi söyler? My characters, benim karakterlerimin yani bu işte kitaplardaki karakterlerimin are very real, çok gerçekçi olduğunu söyler. Ve bunu da ne açıklıyor? That's because, işte bu yüzden. Ne, ne yüzden bu söylüyorlarmış? They are real. Gerçek oldukları için insanlar benim karakterlerimin gerçek olduğunu söyler diye she says, söylüyormuş. Yani buradan ne anlıyoruz? İşte mesela şu an şey cinayetle ilgili bir hikaye şu an okuduğumuz sanırım. Yani yüksek ihtimal öyle. Bunu direkt böyle kafasında canlandırmıyor yani odasında oturduğu halde, oturduğu yerde. Gidip bu cinayet işte davalarını veya orada yaşanan olayları falan birebir görüp oradaki karakterleri hikayesine alıyor. Bu şekilde hikaye okurken de bu karakterler bize çok gerçekçi geliyorlarmış. Yani buradan anladığımız güzel bir hikaye bizi bekliyor. Prime Suspect is the first of three stories about Detective Chief Ins- uh, Inspector Jane Tennyson.
Prime Suspect, yani bu kitabımız işte neydi? Baş şüpheli is the first of three stories. Bu üç hikayenin ilkiymiş. Ne hakkında? Detective Chief Inspector. Neydi bu? Detektif baş müfettiş Jane Tennyson'ın Tennyson'la olan üç hikayenin ilkiymiş. Demek ki bunun dışında iki tane daha hikaye varmış. Oradaki karakterler yine bu dedektif şey dedektif baş müfettiş Jane Tennyson'ın içinde olduğu. All the stories were very successful T V films. All the stories, tüm bu yani hikayeler, were very successful T V films. Hepsi başarılı televizyon filmleri. Yani buradan ne anlıyoruz? Bu hikayeler daha sonrasında da televizyonlarda böyle filmlere veya dizilere çevrilmiş. Bu hikayeleri kullanarak film dizi yapmışlar yani. Şimdi arkadaşlar yine bu kitapta da her sayfayı bir videoda çevireceğim. Sorunuz varsa arkadaşlar mutlaka sorun. Yani herhangi bir şey olabilir, çok basit de olabilir, çok karmaşık da olabilir. Görüşürüz. Bye bye.